İktiranu cevabi şartı bil fa'i. Konumuzun kaideler kısmı şöyle. Normalde şartın cevabı olan fiilin başına F harfi bitişmemelidir. Fakat bazı durumlar var ki bu durumlarda F harfinin muzari ya da mazi fiilin başına ya da diğer hallerin başına F harfinin bitiştirilmesi vacip olur. Bunlar nelerdir? Şöyle bir görelim. İzâ kâne cevâbu şartı cümleten ismiyeten. Şayet şartın cevabı isim cümlesi olursa, sevâun ekânet müsbeteten ev menfiyeten. Bu isim cümlesinin müsbet yahut menfi, olumlu ya da olumsuz olması fark etmez. Bu durumda şartın cevabının başına F harfi bitişmelidir. Örnek: ve iyyemseskellahu bidurrin felâ kâşife lehu. Evet, dikkat edelim. İn şart edatı, yemseske, yemseske gördüğünüz gibi yemses, yemses muzari bir fiil e, ve sonu meczum. Ve in yemseske, şayet sana eriştirirse Allahu Allah bir durrin, bir zarar, bir hastalık eriştirecek olursa felâ kâşife lehu. Evet, gördüğünüz gibi kâşife lehu cümlesi aslında bir isim cümlesidir. Bunun başında cinsini nefyeden bir la, olumsuzluk edatı bulunmaktadır. Onun da başında F harfinin bitişmiş olduğunu görüyoruz. Felâ kâşife lehu illahu. Yani Allahu Teala size bir zarar dokunduracak olursa onu ondan başka kaldıracak, keşfedecek yoktur. Ve in yemseske, <clears throat> yine Allahu Teala eriştirecek, ulaştıracak olursa bir hayrin, bir hayır murad edecek olursa fehu ala kulli şeyin kadir. Evet, gördüğünüz gibi yemseske e, şart cümlesi ama fehu ala kulli şeyin kadir isim cümlesi ise şartın cevabı olan cümledir. Burada müpteda hüve, ala kulli şeyin kadir ise e, müptedanın haberidir. Yani bu bir şibhi cümledir. Şibhi cümle hüve müptedasının haberidir. Dolayısıyla başına F harfinin bitişmiş olduğunu görüyoruz. Demek ki e, şartın cevabı isim cümlesi olarak gelebiliyor. İsim cümlesi olarak geldiğinde bu durumda ister olumlu olsun cümle, isterse olumsuz olsun F harfinin bitişmesi gerekir.
İkinci hal nedir? İzâ kâne cevâbu şartı cümleten fi'liyeten. Demek ki birincisi isim cümlesi olması halinde, ikincisi de fiil cümlesi olması halinde. Fakat bunun da bir ayrıntısı ve detayı var. Fi'luha yufidu taleb. Fiil cümlesi ama fiili talep ifade ediyor. Talep anlatıyor. Ne gibi? Kel emri, emir fiil gibi ve nehyi, nehi e, edatı gibi vel istifham, istifham edatı gibi talep bildiriyor. Ve temenni, temenni bildiriyor. Demek ki fiil cümlesi olması halinde şartın cevabı ve emir, nehi, istifham ve temenni ifade etmesi halinde yine fa'nın bitişmesi gerekiyor değerli öğrenciler. Örneklerimize bakalım. Önce emirle ilgili olan örneğimiz. <clears throat> Yani şartın cevabının emir olması halinde e, nasıl bir durumla karşılaşacağız? İzâ usibte bi maradin fettebi' nasihate tabibi. Şayet hastalanacak olursan, usibe bi marad sana bir hastalığın isabet etmesi demek. Biz Türkçe'ye hastalanacak olursan fettebi' uy nasihate tabibi, doktorun nasihatlerine uy dediğimizde buradaki şartın cevabı olan e, fiilin emir sigasıyla geldiğini görüyoruz. Başında da ne var? F var. Yani F harfi birleştirilmiş. Yine nehi ifade eden bir cümle var karşımızda. İn küllifte bi amelin, sayfayı biraz büyütelim. İn küllifte bi amelin, şayet bir iş ile mükellef tutulacak olursan, fele tukassir fihi, o işte sakın kusur etme. Fele tukassir fihi, o işte sakın kusur etme. Evet, in şart edatı, kül, küllife fiili e, şartın fiilidir, şart fiilidir. Ama fela tukassir e, şart cümlesidir, şartın cevabıdır. Fiilin başında bir olumsuz edat, olumsuzluk edatı var. Yani nehi bildiriyor. Bu durumda fiilimizin gördüğünüz gibi başında, yani nafiyenin, e, nahiye e, lasının başında f'nin bulunduğunu görüyoruz. İzâ haddestuke bisirrin, sana bir sır söylesem, fehel tektumuhu, onu gizler misin?
Şimdi burada e, birazdan da gelecek ama şimdiden söylememiz gerek. Burada gördüğünüz gibi e, birinci cümlede emir fiili var. Fettebi' meczum olmuş. Bunun cez, meczum olması başındaki e, edattan dolayı değil. Halbuki bu edat cezmetmeyen bir edattır. Fettebi'a emir olduğu için meczumdur. İkinci cümlede nehi lası bulunduğu için muzari fiil meczumdur. Yoksa şart edatı bulunduğu için değil. Yani şart edatı bunu meczum etmemiş. Şartın cevabı olan fiilin başında nahiye lası bulunduğu için meczum olmuş. Mesela ne diyoruz? Fela tensur, yardım etme. La tensur, yardım etme. La tenem, uyuma. La te'kül, yeme. La teşrab, içme. Gördüğünüz gibi muzari fiilin meczum olmasının sebebi başındaki e, nahiye lasıdır değerli öğrenciler. Bunu lütfen karıştırmayalım. Şimdi başında istifham bulunan şartın cevabı örneğini görelim tekrar. Sana bir sır söylesem onu gizler misin derken tektumuhu fiili aslında muzari bir fiil. Fakat bu muzari fiilin meczum olmadığını görüyoruz. Şöyle diyebilirsiniz. Başındaki iza, iza cezmetmeyen bir edattır. Ki cezmeden edat olmuş olsaydı biz burada şartın cevabı olan fiili cezmedecek miydik? Hayır. Birazdan bununla ilgili kurallar gelecek. Lev nahrucu. Evet, gördüğünüz gibi lev cezmet, cezmetmeyen edatlardan başında e, şart fiili nahrucu gelmiş ama nahruc dem, demiyoruz. Lev nahrucu mübaşereten, hemen çıkacak olursak, eğer hemen çıkacak olursak feleallena nudrikul qitara. O zaman trene belki de yetişebiliriz. O zaman trene belki de yetişebiliriz. Trene yetişmemiz, yetişme, yetişeceğimizi umarım. Umarız. Burada da bir temenni var. Gördüğünüz gibi lealle temenni bildiren fiil kendisinden önce bir fa harfini almayı gerekli kılıyor. Dolayısıyla e, kendisinden sonra gelen muzari fiilin de meczum olmadığını söylüyoruz. Bununla ilgili kuralı birazdan tekrarlayacağız önemine binaen. İzâ kâne cevâbu şartı cümleten fi'liyeten fi'luhâ menfiyyun bi ahadi hurufin nefyi ma, la, len. Ma, la ve len gibi nefi edatlarından birisi sebebiyle menfi olursa, Ne? Şartın cevabı olan fiil. Şartın cevabı olan fiil. Ama ne zaman? Şartın cevabının fiil cümlesi olması ve fiilinin de başında ma, la ve len gibi e, nefi harflerinden birinin bulunması halinde de yine bu harflerin yani nefi edet, e, harflerinin başına f'nin gelmesi gerekecek. Kural böyle. Örnek, ya veledi, oğlum, in asayte emri, bakın in şart edatı, asayte şart, şart fiili, şayet emrime isyan edecek olursan, felen tenale muhabbeti, o zaman sevgime erişemezsin. Bakın in şart edatı olduğu halde tenalu fiilinin yine meczum olmadığını görüyoruz. Tenale mansuptur. Neden? Çünkü başında len e, olumsuzluk edatı bulunmaktadır. Len nasbeden edatlardandır onun için. Men yeştehid, her kim çalışırsa fema yemteni'u ahadun an mükafeetihi. Kim çalışırsa, her kim çalışırsa hiç kimse o, o kimseye, çalışan kimseye mükafat vermekten imtina etmez. <clears throat> Yani çalışana herkes mükafatını vermek ister. Hiç kimse bundan imtina etmez derken gördüğünüz gibi şartın cevabı olan muzari fiilin başında bir olumsuzluk edatı, onun da başında e, vücuben bir fa'nın bulunduğunu görüyoruz. <coughs> Özür dilerim. İzâ lem teltezim es-sıdka, doğru söylemeye devam etmeyecek olursan. Evet, iltezeme sıdka, doğru söylemeye devam etmek. Lem teltezim sıdka, doğru söylememek. Doğru söylemeye devam etmemek anlamında. Doğru söylemeye devam etmediğinde fela yesiku bike ahadun. Hiç kimse bu durumda sana güvenmez. Yani yalan söylemeye devam edersen hiç kimse sana güvenmez. Burada gördüğünüz gibi şartın cevabı olan fiilin başında la olumsuzluk harfi bulunmaktadır. Onun da başına vücuben bir fa gelmiştir değerli öğrenciler. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Sayfayı büyütelim. İzâ kâne cevâbu şartı cümleten fi'liyeten fi'luhâ mesbûkun biqad sin ve sevfe. Evet.
Şart, şartın cevabı bir fiil cümlesi olursa fiilin de başında kad, sin ve sevfe harfleri bulunursa yine bu durumda kad, sin ve sevfenin başına F harfinin bitiştirilmesi gerekir sevgili öğrenciler. Örnek, men arafe nefsehu fekad arafe rabbeh. Her kim Rabbini tanırsa, her kim ne kendini tanırsa Rabbini de tanımış olur. Gördüğünüz gibi şart cevabı, şartın cevabı olan fiilin başında kad tahkik, tahkik harfinin bulunduğunu görüyoruz. Bunun da başında F harfi bulunuyor. İn tuhmil fi şebabike fesevfe tendemu fi şeyhuhatike. Şayet gençliğinde işlerini ihmal edecek olursan bu durumda yaşlılığında pişman olacaksın. Evet, gördüğünüz gibi in şart edatı, tühmil şart, e, şart fiili, endem ise endemu ise şartın cevabıdır. Ancak başında sevfe harfi bulunduğu için onun da başında F harfinin vücuben getirildiğini görüyoruz. Harekesi fesevfe tendemu, yani amel etmiyor. F e, şartın cevabı olan fiil ile şart arasına girerse bu durumda fiil e, meczum olmuyor sevgili öğrenciler. İzâ fekkerte hakkat tefkiri, şayet hakkıyla düşünecek olursan feseyeshulu aleyke kullu asirin, o zaman sana kolay gelecek. Ne? Kullu asirin, her zorluk. Eğer hakkıyla düşünecek olursan, tefekkür edecek olursan o zaman bütün işler sana kolay gelecek. Gördüğünüz gibi şartın cevabı olan yeshulu fiilinin başında sin var. Gelecek ifade ediyor. Dolayısıyla fa gelmiş bulunuyor buraya. İzâ kâne cevâbu şartı cümleten fi'liyeten fi'luhâ câmidun ey lâ yutasarraf. Şayet şartın cevabı yine fiil cümlesi olur. Fiili de camit yani çekimsiz olursa ne gibi? Leyse, ase, ni'me, bi'se. Leyse değildir, ase umulur, ni'me ne güzel, bi'se ne kötü anlamlarına gelen camit fiillerdir. Şayet şartın cevabı olan fiil cümlesinin başındaki fiilin başına bu edatlardan, bu harflerden birisi gelirse, camit olan fiillerden birisi gelirse bu durumda da yine bunların başına F harfi bitiştirilmelidir sevgili öğrenciler. Örneklerimize bakalım.
Men yufşi sirra sadikihi, kim arkadaşının sırrını ifşa ederse feleyse bisadikin, o dost değildir. Gördüğünüz gibi feleyse bisadikin bir isim cümlesi. Dolayısıyla leyse isim cümlesini olumsuzlamak üzere gelmiş. Leyse bulunduğu için de biz şartın cevabı olan bu fiilin başına f'yi getirmişiz. İn ta'melu salihan, şayet iyi bir iş yaparsanız, evet in şart edatı, ta'melu şartın fiili. Gördüğünüz gibi aslı ta'melune idi ama ef'ale hamseden olduğu için başına gelen şart edatı sebebiyle sonundaki nun düşmüş oldu. İn ta'melu salihan, eğer iyi bir iş yapacak olursanız fe'asallahu en yudhilekumul cennete. O zaman Allahu Teala'nın sizi sizi cennetine koyması umulur. Yani iyi bir iş yaparsanız Allahu Teala'nın sizi cennete koyması umulur. Burada yine ase camit fiilinin başında f'nin olduğunu görüyoruz. İn teteavenu alel birri ve takva. Şayet yardımlaşırsanız, in şart edatı teteavenune idi. Fakat şart edatı sebebiyle meczum oldu. Nunun sukutu ile nunun sukutu ile e, teteavenu fiili meczum oldu. Alel birri, iyilikte ve takvada yardımlaşırsanız fe ni'me ma tasnaun. Yaptığınız şey ne güzeldir, ne güzel olur. Gördüğünüz gibi ni'me camit bir e, fiil, onda başında F harfi bulunuyor. İzâ tuhâlifu va'deke febi'se mâ ta'melu. Şayet vaadine muhalefet edecek olursan, evet iza cezmetmeyen şart edatlarından, o yüzden tuhalifu diyoruz. Va'deke, tuhalifunun mef'ulü. Şayet vaadine muhalefet edecek olursan febi'se mâ ta'melu. O zaman yaptığın şey ne kötüdür. Evet, gördüğümüz gibi mâ ta'melu cümlesi şartın cevabıdır. Başında ma olumsuz, e, e, bu olumsuz fiil değil. O şey ki anlamına ismi mevsul. Müşterek ismi mevsullerden. Febise ne kötüdür? Kötü olan ne? Ma. Bi'se fiilinin faili. O şey ne kötüdür? Ta'melu ki siz o şeyi yapıyorsunuz. Bu da sıla cümlesi. Evet sevgili öğrenciler, ikinci ve önemli konu şu. El fi'lul mudari'u lezî yaktarinu bil fa vellezî yekûnu cevaben lişşart.
Şartın cevabı olarak gelen ve çeşitli sebeplerle başına da F harfi bitişen muzari fiil la yekunu meczumen bisebebi duhulil fa'i aleyhi. Bu muzari fiilin başına F harfi girmiş olması sebebiyle bu muzari fiil başındaki şart edatı sebebiyle meczum olmaz. Fi hâzihil hâle, bu durumda yekunu merfu'an ev mansuben ev meczumen bihasebi mevki'ihi fil cümleti. Bu durumda şartın cevabı olan fiil başındaki F harfi sebebiyle meczum olmaz ama cümle içindeki konumuna uygun olarak buna biz ya merfu ya mansup ya da meczum deriz. Lakin ve tekunul cümletu el muqterinetu bil fa'i kulliha fi mahalli cezmin. Fakat cezim mahallinde merfu, cezim mahallinde mansup, cezim mahallinde meczum olabilir. Örneğimiz men yedrus feseyencahu. Evet, şöyle olsaydı men yedrus yencah olsaydı o zaman bu fiili meczum edecektik. Fakat yencah fiilinin başına sin geldiği için başına f de gelmek zorunda. Bu durumda f şart edatıyla şartın cevabı arasına girdiğinden şartın fiilini cezmedemiyor. Men yedrus, evet buradaki şart fiilini cezmediyor ama araya f girdiği için şartın cevabı olan fiili cezmedemiyor. Feseyencah. Ne diyoruz biz feseyencahu'ya? Fi'lun mudari'un merfu'un bid-dammeti. Gördüğünüz gibi damme ile merfudur bu fiil. Vel fa'ilu damirun müstetirun takdiruhu huve. Peki faili nedir? Seyencahu fiilinin e, tahtında gizli, takdiri huve olan bir faildir. O halde fiil ve fail ikisi beraber bir fiil cümlesidir. Bu fiil cümlesi fi mahalli cezmin, cezim mahallindedir. Yani